Merhaba değerli dostlar, ben Ahmet. Bugün size göllerde canlı ile balık yakalamak için takım göstereceğim. İlk önce malzemelerimizi göstereyim. Bir 70 santimlik falan bir ip misina, bir şamandıra, bir adet stoper, bir adet kurşun, bir adet fırdöndü, kurşun 10 gramlık, bir adet de çelik tel. Bunu Turgay İnanç abimizden öğrendiğimizi öncelikle söylemek isterim. Ve bu takımı yemlik balık alırken bir yerden almayınız. Çünkü tebliğlere göre yasaktır. Alacağınız yer lütfen kendi gölden tutunuz, almayınız. Bunun için hazır yemlik ağlar satılıyor. Onları tercih edebilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle almayınız. Evet, ilk önce fırdöndü düğümümüzü atalım. Düğümümüzü attık. Niye böyle oldu? Neyse, evet, attık düğümümüzü. Ve ardından 10 gramlık kurşunumuzu gönderiyoruz. Arkasından şamandıramızı gönderiyoruz. Onun ardından da bir adet stoper bağlıyoruz. Stoperimizi de bağladık. Ve ardından fırdönümüzü bağlıyoruz. İşte bu kadar. Bir şeyle tutup çekemediğim için zor oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Buraları çakmakla yakabilirsiniz fazlalıkları. Bir saniye. Tabii ki de bir adet üçlü iğne lazım. Klipsimizin bulunduğu yere de açılmıyor. Açıldı. Buraya da üçlü iğnemizi takıyoruz. İşte bu kadar. Rastgele.